biriyle tanışır tanışmaz her şeyimi anlatırım. Gerçekten öyle mi? Yoksa sen terk edilmekten çok korktuğun için insandan hoşlanır hoşlanmaz bütün her şeyini ortaya koyup bak beni seviyorsan sev sevmiyorsan sevme hemen şimdi yap bunu. Çünkü birazcık belirsiz olursa ben buna hiç tahammül edemem. Terk edilme korkum çok yüksek olduğu için çok rahatsız olurum. O yüzden hemen şimdi burada her şeyi bil ve beni kabul ediyorsan et etmiyorsan etme. Mi? Biz yaşadığımız deneyimler sonucu belli alışkanlıklar ediniyoruz. İşe yarayanları tutuyoruz, yaramayanları bırakıyoruz. Dolayısıyla biz diyoruz ki ben çok utangaçım, ben isteklerimi söyleyebilen birisi değilim. Ben çok yalnız kalmaktan hoşlanan birisiyim. Çok mu yalnız kalmaktan hoşlanıyorum? Yoksa insanlarla bir arada olduğumda reddedilmek korkusu çok yoğun basıyor ve ben reddedilme korkusunu çok hissetmektense insanlardan en öncesinden kaçmayı tercih mi ediyorum? O yüzden hatırlatmak istediğim şey şu. Travma olmak zorunda değil her şey ama bir yaşayış ve bir öğrenme aslında. Bana kalırsa hiç kimsenin sabit kemik bir kimliği yok. Bu güzel ve rahatlatıcı da bir şey aslında. Dönüşebiliriz'in göstergesi bu. Neyi pratik ettiysen bugüne kadar onları bırakmaya başlayıp başka şeyleri pratik edip başka alışkanlıklar elde edersem o zaman başka birine dönüşme ihtimalim çok daha yüksek.